Merhaba arkadaşlar, iyi hafta sonları. Pasifik Eurasya Lojistik'in ekran görüntüsüyle, grafiğiyle videomuzu açıyoruz. Yorumlarda çokça defa soruyorsunuz Pasifik Eurasya P A S U ne olur diye. Biz de halka arzına katıldık. Biz de ne yazık ki hani şöyle dört beş tavan yaptıktan sonra hani karımızı aldık, uzun vade hisselerimize koyduk ama zaten gidişat yapacağı belliydi. Bunun belli bir noktadan sonra kendi çapında bir rally yapıp aslında hani o tahtacı dediğimiz terimlerin lot toplaması var ya, o şekilde gideceği belliydi. Ne oldu peki, hatırlayalım. Şöyle bir ekranımızı küçültelim önce. Pasifik Eurasya Lojistik arkadaşlar, hatırladığımız kadarıyla yirmi beş T L'lerden, evet yirmi beş T L'den arz olmuştu, talep toplanmıştı. Dördüncü tavanda tavan bozmuş arkadaşlar. Dördüncü günde tavan bozmuş. otuz yedi liralardan otuz bir liralara kadar, otuz liralara kadar şurada bir toplama, hisse toplama dönemi geçirmiş. Bakın tam şurası. Buradan da kendi çapında minik bir rally yaparak elli liralarda tekrar tavan bozmuş arkadaşlar. Şu an tekrar yüzde dokuz tavanı Cuma günü gördük. Peki niye buradan açtık? Her zaman söylediğimiz gibi yeni halka arz olan hisselere beğendiğimiz halka arzların grafiğiyle videomuzu açıyoruz ve İbrahim, İbrahim Ethem Afacan'ın paylaştığı Kales C E O'sunun açıklamalarıyla aslında bu hafta işleme başlayacak olan bizim de iki yüz lot başvuru yaptığımız Kale Seramik'in halka arzıyla alakalı Sayın Altuğ Akbaş'ın açıklamaları var. Gayet güzel. iki bin yirmi üçte bir milyar iki yüz seksen iki milyon T L üzerinde yatırım planlıyoruz diyor. Bu yatırımlar mutlaka hisse fiyatı olarak mutlaka bilançolarda kar olarak geri dönecektir. Bu da bir milyar yüz on bir milyonu Çan'daki fabrikasında yapılacakmış arkadaşlar Kale Seramik'in. Porselen levha yatırımın birinci etabı bu yıl devreye alınıp iki bin yirmi dört iki bin yirmi beşte üst segment ürün yatırım tedarik çalışmaları planlıyoruz. Üst segment derken hani karlılık oranı yüksek olan ürünler arkadaşlar. Hani bunların ihracatı, bunların yurt içi yüksek fiyattan satılması karlılık bakımından Kale Seramik'in bence ileride hani yirmi beş liradan halka arz alan Kale Seramik'in yakın bir zamanda üç haneli psikolojik sınırı yani yüz T L'yi aşabilecek kapasitede olduğunu bize gösteriyor. Zaten bunu biraz da olsun hissedebiliyoruz arkadaşlar. Kale Seramik dediğimiz firma yılların firması. Pasifik Eurasya'nın grafiğiyle açmıştık. Kale Seramik'in Grafiğini yakında, çok yakında sizlerle paylaşacağız. Umuyoruz ki hani şöyle erken tavan bozma durumunda tekrar biraz lot toplamak. Umuyoruz ki geç tavan bozsa da hani şöyle sekiz dokuz tavandan sonra tavan bozup şöyle aşağıya bir sarkıp, yani aynı Europower'da olduğu gibi, değil mi? Evet, tam şurası bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinci tavanda, yedinci günde tavan bozup tekrar altmış T L'lere sarkması ve burada hani biraz olsun lot, to-, lot toplamaya izin vermesi arkadaşlar. Sayın İbrahim'in de, İbrahim Ethem Afacan'ın da bu paylaşımı bizce güzel. C E O'nun bu açıklamaları, Sayın Altuğ Akbaş'ın bu açıklamaları bizce değerli. En azından halka arza katılıp biraz olsun uzun vade bir şeyler gördüğünde bu insanların, bu küçük yatırımcının, bakın granit fabrikası büyütüldü diyor. Levent paylaşmış. Yatırımlar son sürat devam ediyor. Çan'dan selamlar demiş arkadaşlar. Şurası. Yani bunlar da çok güzel. Hani biz Adana bölgesinde, Akdeniz bölgesinde çoğunlukla Sasa'nın tırlarının ana yoldan geçişinde bütün çevredeki ilçelerin, köylerin elektriğinin kesilmesini burada hayretle karşılıyoruz. Niye? O kadar devasa, o kadar büyük makineler, o kadar büyük tanklar geçiriliyor ki, yani mamul tankları. Bunlar anladığımız kadarıyla Mersin Limanı'ndan Adana'daki Sasa fabrikasına kadar bir hafta on günde geliyor tırlar üstünde. Yani polis kortejleri olsun, o yolların kesilmeleri olsun, yollardaki bütün köprülerin, hani o yaya geçitlerinin, köprülerin tek tek vinçlerle kaldırılıp altından kamyon ve tankların geçmesi olsun. Bunlar gerçekten Sasa'nın gelecekte ne tip bir duruma geleceğini, o yatırımların ne zaman nasıl sonuç vereceğini bize gösteriyor bir nebze olsun arkadaşlar. Kale Seramik'in şu açıklamaları hani belli mi olur yarın öbür gün gerçekten de Sasa gibi güzel tepkiler alır. Hani çoğu ekonomist Bloomberg T V'de çıkıp diyor ki işte Sasa iki bin otuz yılını şimdiden fiyatladı. Ya olabilir. E Sasa her sene yeni yatırım açıklamalarına devam ediyor. Sasa her sene bedelsiz sermaye artırımlarına devam ediyor. Zaten hatırladığım kadarıyla bir yatırımcı da bunu söylemişti. Her sene bedelsiz sermaye artırımı açıklıyor ki sermayeyi arttırıyor. Sermaye ile yeni yatırımlar yapmaya devam ediyor arkadaşlar. Tamam. Doğru. F K'sı çok yüksek. P D'si çok yüksek. Ama gelin görün ki devasa bir şekilde o hacim, borsadaki hacim, o büyük sermaye arttırımlarıyla o fiyat, F K'nın fiyata vurumuyla ortaya çıkan sermaye, hatırladığım kadarıyla Ford'u, Ereğli Demir Çelik'i, İsdemir'i, Türk Hava Yolları'nı geçen, değil mi? Geçiyor. Yani belli mi olur yarın öbür gün Kale Seramik'te bu yatırımlarla daha talep dağıtımı belli olmadan, daha işleme başlamadan C E O'nun Sayın Altuğ Akbaş'ın yaptığı şu açıklamalar bence çok değerli. iki bin yirmi üçte bir milyar iki yüz seksen iki milyon T L üzerinde yatırım planlıyoruz diyor. Halen bakın bir milyar yüz on bir milyonu Çan'daki fabrikamızda yapılacak diyor. Bunu da yirmi iki Temmuz tarihinde, yani bugün söylenmiş. Porselen levha yatırımının birinci etabını bu yıl devreye alıp yirmi dört, yirmi, iki bin yirmi dört iki bin yirmi beşte üst segment ürün yatırım tedarik çalışmaları planlıyoruz diyor arkadaşlar. Bence bu açıklamalar çok değerli. Kale Seramik'te uzun vade yatırım yapmak isteyenler için Sayın Altuğ Akbaş'ın bu açıklamaları en azından bir motivasyon yaratması gerekiyor. En azından yahu ben uzun vade Kale Seramik'i biriktiriyorum ama bakın C E O'su bile böyle böyle konuştu. E, iki bin yirmi üçte bu yatırımlar yapılıyorsa yirmi dörtte, yirmi beşte, yirmi altıda, otuzda ne yatırımlar yapılır diye bir düşünmek gerekiyor diye düşünüyorum. Kale Seramik yılların, Türkiye'deki yılların fabrikası, yılların firması, şirketi bence daha iyi yerlere gelecektir. Biz de dediğimiz gibi videomun başında bahsettiğim gibi biz de bu hafta başvurumuzu yaptık. Kale Seramik'ten iki yüz lot talep ettik. Ama kırk lot düşer, ama otuz lot düşer, ama elli lot düşer. Az düşeceğini tahmin ediyorum. Çünkü Kale Seramik'e başvuruların fazla olacağını, o yüzden kişi başına az lot düşeceğini ama uzun bir tavan serisinden sonra bence güzel bir şöyle düzeltme yapacak ki millete alım fırsatı versin. Alım fırsatı versin ki uzun vade biriktirmek isteyenler şimdiden kademe kademe ufak ufak alımlarını yapabilsin arkadaşlar. İbrahim Ethem Afacan'a da tekrar teşekkür ediyoruz. Bu açıklamalar güzel. Takip ediyoruz kendisinde. Kale Seramik'i de umarız bu hafta detayları sizlerle paylaşırız. Bakalım bugün yarın belki şu dağıtım sonuçları belli olur arkadaşlar. Görüşürüz tekrar.